Hayırlı cumalar kardeşlerim diye story atmış Resul.
Arkadaşlar. Öncelikle tekrardan hayırlı cumalar herkese. Birazdan bayram kampanyamız başlıyor. Ve sizlere birkaç kelime burada söylemek istiyorum. Öncelikle
Çok basit, baştan konuşayım. Bir hafta kadar ya da iki hafta kadar boykotun sertliğini hissetmezler. Çünkü bir tayfa destekleyecek. Ama uzun vadede boykot markayı harbiden osurtur. Herhangi bir markadan bahsediyorum. Bir hafta falan hissetmeyecekler. Ee, ama boykot markalara gerçekten zarar verebilir. Tam tersi aslında. Yo, alakası bile yok. Boykot uzun vadeli yapılır. İlk bir hafta karşıt yani ya biz HiQ alacağız, yedirmeyiz sizi diyecek bir sürü alakasız insan HiQ'dan bir şeyler alacak ama ardından boykot sürdürülebilirse e, bu insanlar üzerinde etkisini ne kadar zaten korkacaklarından da görüyorsunuz. Aynen kanka, beş bin kişi boykot. Vallahi sana şöyle söyleyeyim, bu yayına elli bin ile yüz bin arası insan giriyor. En az beş altı kere söylüyorum. Sadece benden yüz bin say bir yayında. Dayı bahsediyor. Haddi hesabı yok. Yani en azından bizden bayağı bir adam say sen. Öyle söyleyeyim. Aynen beş bin kişi boykot değil yani, anladın mı?
şunu asla unutmayın. Allah
Ha bu arada bu sadece biziz. Bunları boykot eden Twitter'da mesela bu salağın görüşüne göre e, on milyon görüntülenme almış. on milyon kişi boykot mu edecek? <sighs> Nasıl bir hesap yöntemi bu?
dilediğini aziz eder, dilediğini zelil eder. Biz bayrak sevdasıyla. Selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle tekrardan hayırlı cumalar herkese. Birazdan bayram kampanyamız başlıyor. Ve sizlere birkaç kelime burada
Hemen kampanya falan yapılmış oğlum yani.
söylemek istiyorum. Öncelikle şunu asla unutmayın. Allah dilediğini aziz eder, dilediğini zelil eder. Biz bayrak sevdasıyla buraya geldik. Bu dışarıdan boykot etmeye çalışanlara gerçekten üzülüyorum. Ciddi anlamda üzülüyorum. Çünkü kendi Türk markasını, kendi evladının markasını boykot edenlere
Al boykot ne işe yarıyor gör. İşe yaramıyor diyen arkadaşlar al gör izle.
artık ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ne diyor dayı?
Dayı biz dininde kitabında vatanını seven insanlarız. Biz boykot şu bayağı bir her tuşa basıyor şu an. Çat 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 her tuşta eller.
Allah inşallah onları hidayete erdirir. Biz devam üretmeye çalışacağız. Markamızı
Devam üretmek ne lan?
Büyüteceğiz, yurt dışına çıkacağız, tüm dünyaya. Allah bize nasip etti bu markayı kurmaya ve biz bu markayı kurarken ter, kan içinde, inanç içiyle, yürekle kurduk. Yani sadece burada
Ter var, kan var, inanç var. Kreatin monohidrat.
supplement satmıyoruz. Bu bir milli gurur.
Milli gurur satıyorlarmış. Supplement satmıyorlarmış.
Ve bundan gurur duyuyoruz. Zamanında kaliteli Avrupa markalarını gösterirken burada bunlar yokken HiQ getirdik. Ve hatta yurt dışındakilerden daha da kaliteli. Gurur duyuyoruz. Bir de son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bu konuları da çok uzatmak istemiyorum. Kampanyamız birazdan başlayacak. Tam on beşte başlayacak
Kampanya, kampanya, kampanya var, kampanya. Bayram kampanyası, kampanya.
inşallah. Ve size para kazandırmayacağız. Size boykot edeceğiz. Siz işte düştüğünüzde biz zevkle boşalıyoruz gibi diyenlere şunu demek istiyorum. Küçücük karıncanın bile rızkını veren Allah, inan bu kullarını düşünüyordur. Bizim
Öyle düşünüyorsa rakip markaya bunlar İsrail'li deyip iftira atma.
Amına koyarım senin. Orospu evladı.
Rakip markaya diyelim bir insan. Ee, bir tane mesela Okyanus atıyorum. Deniz diye bir marka olsun. Deniz diye bir markaya İsrail'li deyip ha, o da Ocean olsun.
Protein Ocean olsun.
De- O markaya e, bunlar İsrail malı kullanıyor. E, İsrail'li bunlar deyip e, bir numaralı rakibini bu taktikle yok etse mesela. E o Allah buna ne diyecek abi? Kul hakkı diyorsunuz. Karınca hakkı falan.
Skeleton.
Ocean da açıklasın bunları, yazsın. Detaylı destek verelim. Şu zamanda konuşun abi.
ondan zerre
Neyi yazacakmış?
Şu, e, ya o, o şey diyorum, denize at, biri görür dayı, biri bulur. İyilik yap, denize at diyorum.
kadar, zerre kadar şüphemiz yok. Neden biliyor musun? Olsa zaten imanım gevşek demektir. Demek imanım zayıftır. Ama biz sizler için kaliteli ürünler hala üretmeye çalışacağız. Allah'a emanet olun. Bu kampanyada beklediğiniz o kadar güzel mesajlar geliyor. Kampanya dışında da zaten size yardımcı olacağım. Soranların sorularınız varsa hangi ürünlerde vesaire hepsinde
İman, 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 Allah, kitap, iman, iman, namaz, cuma, iman, Allah, vatan.
yardımcı olacak, olacağım. Allah vatanımızı, milletimizi asla bölmesin. Asla bölmesin. Hiçbiri için sevinmiyorum. Hatta üzülüyorum ve bu Arkadaşlar kampanya saat on yedideymiş.
<laughs>
Ben e, yanlış söyledim. Hakkınızı helal edin. Oruç kafaya vurdu.
Ya oğlum adam oruç oruç.
Ne satıyor bu marka? Bilmiyorum.
Smash pre-workout'tur. Yani kendini halsiz hissedersin o günü. Bu arada inanılmaz güzel mesajlar alıyorum. İşte destek sipariş veriyorum vesaire falan diye, Allah razı olsun hepinizden. Ama size şunu da söylemek istiyorum. Vallahi bir yandan da üzülüyorum. Çünkü sanki bir tarafı böyle sanki bizim milletimiz değilmiş gibi. Hani onlar da cahil. Bazıları daha hala ne
Kardeş, bunlar camiyi kırıyor, caminin içine işiyorlar, böyleler, terörist bunlar falan diye yorumları kim yaptı? Kim yaptı abi? İnsanlara bu yorumu kim yaptı? Ben mi yaptım? Bunu dedikten sonra sen zaten böyle terörist diyorsun bunlara ve olmayan bir olay üzerinden yapıyorsun bunu. Oğlum korkunç ya. Korkunç yani.
yaptığının farkında bile değil. Hani kurunun yanında yaş da gidiyor abi. Şimdi adam, çünkü onlar da bizim gençlerimiz. Adam sanıyor ki şimdi bana zarar vermekle e, kendini iyi hissedecek. Dünyanın en kötü hissidir bu. Bir insan ekmeğiyle oynamak, bir insan
Flex'in Donated yüz Türk Lirası. Kazanırken Alman, batarken Türk, aynı Mesut Özil marketing bilen biri olarak, iki aya geri vites yaparlar, siz de bizdensiniz, siz de kardeşimizsiniz vesaire vesaire.
İki ay değil al. Al iki ay mı? Beş saat sonra bu.
ekmek kapısıyla oynamak. Orada kaç işçi
Arkadaşlar ben kendi şahsi tercihim olarak HiQ kesinlikle kullanmıyorum. Sadece bu olay da değil. Geçmişteki olaylardan dolayı da HiQ kullanmıyorum. Ayrıca dipnot, kendimle alakalı yine başka bir şeyden bahsedeyim. Atatürk'ü sevmeyen, Atatürk'ten uzak olan herkese bundan sonra resti çekiyorum. Hiçbirine boykotu geçtim. Artık daha sert davranılacak benim tarafımdan. Ee, net olacağım yani bu konuda.
var, kaç çalışan var, kaç kaç yıllık emek var. Allah buna izin verir mi? Vermez. Ya düz düz duvar, yani doğru duvar daha doğrusu, yanlış söyledim. Bugün oruç bayağı şey vurdu. Doğru duvar yıkılmaz arkadaşlar. Kampanya dört gün sürecek kardeşim.
Uğrunda ölen varsa toprak olur vatan. Her
Vallahi benim seni boykot etmem için bir neden yok. İstediğin savun, ben iyi olanı almaya devam edeceğim. Bu gibi insanlar iyi ki var. Çünkü mesele ne sağda olmak ne soldan. Mesele vicdanlı ada... Abi bunu nasıl bundan sonra yazabiliyorsunuz ya?
Vicdan adalet görmediğin bir şey olmuş gibi anlatmak galiba.
Mesele vicdanla adalet ve dürüst kalabilmek.
Ben öyle anladım.
Herkesin görüşü olabilir ama ortak paydamız şu olmalı. Bu ülkenin emeğine, üretimine, halkına sahip çıkmak. Biz de o yüzden çalışıyoruz, üretiyoruz. Görüş farkı problem değil. Yeter ki düşmanlık üremesin. Allah Allah.
Yapıp yapmamış gibi davranmak nasıl bir şizofrenlik ya.